Tekrar merhabalar çocuklar. otuz yedinci etüdü geçen hafta çalışmıştık. Çok güzel performans sergilemişsiniz. Bir sürü video aldım. Teşekkür ederim. Gururlandım. Bu hafta otuz sekizinci etüdü çalışacağız. Bu etütleri çalışma sebebimiz bundan sonra güzel bir melodik bir şarkıya geçeceğiz. Parmaklarımızı ona göre e, alıştırıyoruz. Nefes yerlerimizi ona göre öğreniyoruz ki bundan sonra çalacağımız şarkımızı ona göre akıcı olsun diye. Neden küçük melodiler çalıyoruz? Çünkü süremiz kısıtlı. Video ile ders yapıyoruz. Okulda olsaydık e, bitirmiş olacaktık bu etütleri. Lakin ben sizi yormamak adına ve daha detaylı anlatayım diye otuz yedinci etüt, otuz sekizinci etüt, otuz dokuzuncu etüt şeklinde derslerimize devam edeceğiz. otuz sekizinci etüdümüzde sekizlik notalar mevcut. Ee, yine tiz bölgeden, oktav do'dan çalıyoruz. Portenin altında yazılsaydı buradan çalacaktık. Portenin üstünden başladığı için buradan çalıyoruz. Tekrar nefes yerlerine dikkat ediyoruz. Nefes yerlerine dikkat ettikten sonra akıcı bir şekilde çalmaya çalışıyoruz. Şarkıyı, etüdü çalayım, dinleyin. Bu şekilde. Çok basit. Nefes yerlerine de dikkat ederseniz, parmak hareketine de dikkat ederseniz, Si'ye geçişi geçen hafta görmüştük. Aynen bu şekilde. Bu hafta yine Si kullanıyor. Parmağımızı bu şekilde doğru kullanırsak, nefes yerlerini de doğru kullanırsak hiçbir sorun kalmayacak. Bundan sonraki etüdü de çok güzel yapacağız. Ondan sonra çalacağımız şarkıları da. Notayı okuyun. Do, re, do, re, do, re, do, mi, re, do, re. Do, re, do, re, do, re, do, si, do, mi, do. Bu. Teşekkür ederim. Haftaya tekrar görüşeceğiz. otuz dokuzuncu etüdü çalacağız. Ama bu hafta siz kendinizi hiç yormayın. Sadece otuz sekizinci etüdü düzgün nefes yerleriyle ve parmak hareketleriyle düzgün çalabilirseniz ben sizden başka bir şey istemiyorum. Bu hareket çok önemli. Etüt bize bunu anlatıyor. Nefes yerlerini ve bunu. Bazı öğrencilerim otuz yedinci etütte Si'ye bu şekilde geçmiş. Onları gördüm ve uyarı mesajı da yazdım, e, birçoğunuza. Ama, e, şu an uyarılacak bir durum söz konusu olmayacağından eminim. Çünkü do, si, do, mi, do, bakın. Do, si, do, mi, do yapacağız. Teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Çok özledim. Bunu da bilin. Umarım en kısa zamanda yüz yüze ders yapacağız. Hoşça kalın.